Sevgili seyirciler, bir de Türk internetinin bir mucizesi var. O muhalif olmasıyla tanınan bir internet sitesi, bir sözlük. Adı Ekşi Sözlük. Ekşi Sözlüğü Türkiye'de muhalif olan herkes biliyor. Herkesle uğraşıyorlar. Benle uğraşıyorlar. Mehmet Ali ile uğraşıyorlar. Ajdar'la, Deniz'le, herkesle. Türkiye'deki her selebritiyle uğraşıyorlar. Elbette bilemiyorum Mahir ve Ajdar'la da uğraşıyorlar mı? Uğraşıyorlar mı sizle de?
Diyecek hiçbir şeyim yok.
Aa!
Sadece arkadaşı önce bir görmek istiyorum. Çünkü orada denilen şeyler o kadar iç açıcı şeyler değil.
Ek.
Herkes hakkında, özellikle işte bütün sanatçıları öyle bir eleştiriyorlar ki aslında dile gelmiyorlar hayatta ama iç seslerini orada konuşturuyorlar.
Evet.
Çıksın ortaya bir görelim yani, bir yüz görelim.
Dile gelmiyorlar.
Ama o konuda zaten rahatsız değiller.
Evet.
O konuda ortalıkta rahatlıkla dolaşıyorlar.
Efendim?
Korkuyor değiller.
Dolaşıyorlar ve hatta canlı yayına da geliyorlar.
Şimdi geliyorlar.
Dile gelmiyorlar ama Pişti stüdyosuna gelecek Otis Sabi geliyor, Ekşi Sözlük yazarı. Hoş geldin.
Allah'ım sizle karşı karşıya oturmak ne kadar büyük bir şeref. Bize o güzel kelimeleri de...
Aa, çok şeker.
İyi ki geldiniz. Sizin kaçtığınızı düşünen insanlar vardı. Burada kendinizi böyle deşifre etmeniz bizi çok mutlu etti.
Kaçtığınızı düşünen?
Evet, bir sürü insan var işte. Mesela o yazıları yazan insanların kendilerini göstermek istemediğini. E, çünkü çok aslında nereden bakarsanız ağır eleştiriyorsunuz herkesi. Haklı veya haksız onu savunmuyorum ama. Tebrik ederim buraya gelmenizi.
Yalnız Deniz Hanım galiba bir karışıklık içerisinde. Öncelikle arkadaş siteyi yapan, bir de eleştirileri yazan ise senin gibi benim gibi insanlar.
Evet.
O site
Siteyi yapan değil, yazarlarından Otis Sabi.
Ben daha önce oraya hiç
yazarlarından ama Ekşi Sözlüğü üreten
Yazarlarından yazar.
yazarlarından bir tanesiyle yan yana oturuyorsunuz.
kişi değil misin?
<laughs>
Bir saniye bir konuş.
Bir şey diyeceğim, o zaman ben bir karışıklık içerisindeyim, öğrenmek istiyorum.
Bir dakika, bir dakika. O zaman
Ekşi Sözlüğü yaratan siz misiniz?
Bir dakika, bir dakika. Buyurun abi.
Ekşi Sözlüğü yaratan mısınız yoksa
pardon. O zaman bir aç.
Buyurun.
orada işte Ajdar şöyledir, kol hareketini şöyle yaptı, yok şöyledir diyen kişilerden biri misiniz?
Ajdar. Bir dakika, bir dakika, ben de onu soruyorum.
Evet evet.
Hala konuşamadık.
Hem bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ya bakın bir dakika, bir, bir saniye.
Hala anlamış değil ne?
Bir saniye, bir, bir konuştu bir daha A demedi.
Ama bir dakika, avukatı var, avukatı konuşsun.
Hayır, esas avukat sizsiniz.
Ben avukat demedim.
Tam tersi. Savcı o ya, savcı.
Tam tersi bir şey söyledim. Ajdar Bey, biz sizle aynı Türkçe mi konuşuyoruz acaba?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki.
Hadi bak.
Hayır. Bir şey söyleyin ya.
Buyurun Ayşe Hanım. Siz de söyleyin. Siz, siz de söyleyin.
Ya bir şey
Birbirini yeni
Buyurun.
söyleyin ne olur.
gören insanlarda ilk iki dakikada böyle şeyler yaşanabilir, normaldir.
Ya siz konuşamayacaksınız bu durumda.
Ay bir dakika ayol, bir, bir çocuk bir çocuk bir konuşsun.
Bir şey söyleyin.
Bir dakika.
Ya lütfen.
Bir dakika.
Bize kendinizi tanıtır mısınız lütfen? Yani Ekşi Sözlüğün içinde neredesiniz kimlik olarak?
Ya öncelikle senin karışıklığını çözebileceğimi zannetmiyorum.
Bakın Ajda Hanım'ın sorusuna cevap ver. Yanlış böyle duyularınızı kullanmayın.
Bir dakika, bir dakika. O istediği şekilde konuşabilir.
Ama ilk sen sordun. O yüzden
Sen nasıl konuşuyorsun? O da konuşuyor. Evet. Karışıklığı çözemiyor.
ben orada bir yazarım sadece. Ee, yazarlardan birisi olarak geliyorum. Yani böyle ne kurucu titriyle geliyorum ne böyle bir...
Ha, okey tamam, ben öğrenmek için zaten sormuşum o tip bir şeyi.
Ama bilmeden bir atladın yani bir ara.
E, yok daha konunun başındayız zaten. O ilk dakikalarda böyle şeyler normaldir yani.
Ha, öyle sallanır doğru evet.
Ama Ajdar biraz evvel dedi ki içlerindeki sesi yansıtıyorlar. Yani o habisliğinizi dışarı yansıtmak istiyorlar. Herkesi eleştiriyorlar falan filan dedi. Halbuki siz bu yakışıklılığınızla içinizde öyle kötü hisler besleyeceğinizi hiç sanmıyorum.
Vay ne güzel girdi vallahi.
Ajda Hanım siz bayağı böyle...
Ay ne güzel girdi.
Birazcık. Otisabi. Ee, Ekşi Sözlük'te e, yazıyorsunuz. Ekşi Sözlük Türkiye'deki muhalif internet basınındaki Türkiye'deki muhalefetin, popüler kişiliklere yönelik muhalefetin bir çeşit böyle hoş e, sözcüsü durumunda. Biraz da böyle kinayeli ve ironik eleştirileriniz var. Bu iki şahsiyet gerek Ajdar gerekse İnternet Mahir, Türk internetinde yeni internet starları olarak bilinen iki kişi.
Sadece Türkiye'de değil.
Tabii dünya çapında oldular. Siz olaya Ekşi Sözlük'te aslında bir internetle ortaya çıkan bir e, olgu, fenomen. Tabii büyüdünüz, daha da e, dergileriniz de galiba çıkacak. Siz bu starlara nasıl bakıyorsunuz? Sizin bakışınız ne?
Yani böyle buradaki insanların baktığı gibi bakıyoruz. Da e, farkı şu, biz kendi medya alanımızı yaratabildiğimiz için biraz haklarında gözlemlediğimiz şeyleri söyleme durumumuz oluyor. Yani burada böyle bir garez yok, bir popülere saldırayım ya da popüleri yaratayım gibi bir şey yok. Ekranların başında şu anda oturup izleyen kişilerin kendine ait bir alanı olmasıyla sağlanan bir şey bu. Biz görüyoruz, diyoruz ki Mahir mesela işte orada yatmış, çok komik olmuş ya da onu artık nasıl bir dille söyleyecekse öyle söylüyoruz. E o da bir yerde eğer ki söz konusu kişi ilginçse, komikse ya da eksentrikse biraz daha böyle saldırı gibi görünebiliyor ama tabii yani ha, yüksek sesle konuşun. Tamam.
Yüksek sesle konuşursanız. Kontür canavarı on foto ile bir milyon hit yapan insan demişsiniz. Mesela sizin Ekşi Sözlük'te senin için galiba.
Benim için bilmiyorum, hiç haberim yok.
Dedik.
Kontür canavarı.
E, teşekkür ediyorum, iyi bir şey demiş. Doğru demiş.
Tamam.
Bizim iti kimse yakalayamadı henüz.
Başka bir tane sayalım.
Başka bir tane. Bak her şeye teşekkür edeceksen çıkartırım bak. Mahir.
Birçok kişi birçok kişi de Ekşi Sözlüğü belki tam
Döveyim mi, ne yapayım? <laughs> Teşekkür ederim.
Pimponu kravatla oynadığında çok daha başarılı oluyormuş.
bilemiyorlardı.
Doğru.
Raket yerine kravatını kullanıyormuş. Sen misin?
Ne güzel. Ben evet. Ayağımla da oynayabilirim demek ki bazen. <laughs> Yani.
Masa tenisi.
Bizler için neler yazıyorlarmış? Önce Ekşi Sözlük'ten öyle örnek verelim.
Onları çıkartamadım.
Ondan sonra değil mi?
Bizler için söylediklerini, yani benim için söylediklerini televizyon, radyo televizyon üst kurulu var. Söyleyemeyeceğim. Çok ağır eleştiriler var. Yakında Bill Clinton ve Kofi Annan ile de görüşmeyi planlıyorum ve artık kendime rakip olarak sadece Bill Gates'i görüyorum diyen yiğidim.
Ah.
Ok böceğim, yani aslında ok değil ama yani ok dedim ben, ok böceğim, yollarına gül yaprakları döktüğüm erkeğim.
Bunu kim söylemiş?
Nedir?
Bill Clinton ve Kofi Annan ile görüşmeyi planlayan hanginiz?
Ben değilim.
Ee, Mahir. Mahir.
Ben
Yani bana söyle.
Sensin Mahir.
ben planlamıyorum.
Bill Gates, Bill Gates senin, evet.
Zaten Bill Clinton'ın kızı benim hayranlardan.
Bill Gates senin işin.
Fan Club'a üye. Ben öyle bir şey dememe gerek yok.
Evet Ajdar'cığım, seni dinliyorduk.
Ben şöyle diyeceğim. E, arkadaşımızla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Biraz önce dedi ki biz bu halkın gözüyle bakıyoruz falan dedi. Ve işte ünlü kişileri o şekilde e, irdeliyoruz dedi. Ben buna inanmıyorum. Tamamıyla içgüdülerinin zoruyla, emriyle yazdıkları bazı cümleler var. Özellikle benim hakkımda mesela kendi e, sitemi ben inceliyorum. Hem de öyle bir merak ediyorum ki her gün hemen hemen giriyorum acaba kim ne yazmış diye.
Ekşi Sözlük.
E, şimdi ezberlemiyorum ama sonuçta o hiper kelimesini ben oradan yakalamıştım.
Ne diyorlar senin hakkında? Meale. Meale.
Meali genelde yani böyle hareketlerimi, şarkı sözlerimi böyle dalgaya alır ve dalga geçici şekilde kendi içgüdüleriyle e, temsil ederekten işte bir cümleler ortaya koyuyorlar. Ben şöyle diyeceğim, yani hayatta diyelim ki de- değişik meslekler var.
Nasıl?
Örneğin ben makine mühendisiydim, sanatçılık yapmaya çalıştım. Sanatçılık yapıyorum hatta ve görüyorsunuz yani benim karşıma neler ne engeller çıkıyor ki diyor ki yapamazsın. Hatta ben somut bir şekilde ortadayım ve e, halka gösterdiğim halde bu tepkilerle karşılaşıyorum. Siz bu yetkiyi nereden buluyorsunuz ki koskocaman internet dünyasında bir insan hakkında böyle ipe sapa gelmez cümleler yazıyorsunuz?
Ajdar'cığım biraz eleştiriye açık ol. Ajdar.
Yani bir cümleyi yazabilmeniz için bence bence kendinizi önce ortaya koyun. Yani bu internet dünyasının her şeyi doğru mudur?
Ama koydular şimdi ortaya.
Şöyle diyeceğim, her şey doğru mudur? Çocuğu anasından babasından aldı. Anneyi kocasından aldı. Babayı karısından aldı. Bu nedir? Karı karıyı sonradan gidip bir başka memlekette bir başka odada yakalıyor.
Tamam.
Yani bu internetin neresi doğru? Her şey doğru mu acaba?
Ay bu söylediğin senin... Ben
Mahir Bey,
Yani hakikaten yani.
izlemiyorum programı.
O
Yani bir de dezavantajları var.
Ajdar. O zaman sen kendi içinde çelişiyorsun.
Evet.
Hayır. Ajda Hanım, benim demek istediğimi ben gazetelerden okuyorum.
Ama yani
O canlı...
hepimiz
bu internet doğru değil diyorsun.
Hayır doğru ama bazı kıstaslar var yanlış.
her şey doğru değil.
Yani hakikaten her şeyin bir avantajı bir de dezavantajı var. Biz şu an avantajlarıyla uğraşıyoruz üç kişi. Bir de dezavantajlarını düşünsek acaba toplum üzerinde ne yaraları var?
Peki şöyle bir şey, yani sen e, madem ki internette böyle star olabiliyorsun, aslında televizyonda oldun. E, Ekşi Sözlük'te seni eleştiriyor veya bir başka popüler kişi.
Evet, kendileri yani beni ele alıp konu olarak ele alıp bu şekilde yazılar yazdılar ama ben bir insanım.
Ajdar niye eleştiriye bu kadar açık değilsin? Eleştirilmek iyidir.
Kim demiş açık değilim? Ben artı ve eksileriyle topluyorum, ortaya koyuyorum.
E, değilsin. Ama eksilerin hiçbirini kabul etmiyorsun. Bak Ekşi Sözlük'te herkesle ilgili yazılar yazılıyor.
Bir dakika, bir, bir de bir dakika bir, bir ekşi söz.
Abi kim demiş kabul etmiyorum diye. Oncu Şu an dört yüz seksen yedi entry var. Hangi bir tanesini gidip sildim oradan? İsteyen her arkadaşım da gidip okuyabiliyor. Ben sadece ortaya
Ya tabii ki.
Silemezsin zaten.
artı... Hayır silme ve ama bir şey diyeceğim. Yani e, kalkıp artı ve eksileriyle ortaya koymak zorundayım. Onları da koyuyorum şu an.
Peki. Peki. E, buyurun.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Biraz sesinizi yükselt.
Biz şöyle bir şey var.
Evet.
Ay çok şeker.
Evet, evet.
Şöyle bir şey var. Aa çok şeker.
Böyle
Çok tatlı.
biz Ajdar Anık'ı gördüğümüz zaman orada böyle bir fikir teattisinde bulunup böyle uzun vadeli araştırmalar, analizler, alt metinler okuyup bir şey yazmıyoruz. Bu şuna benziyor. Elimizin altında bir klavye var, yan tarafta bir televizyon var. Televizyonda seni görüyoruz, hareketlerini yapıyorsun, komik geliyor, yazıyoruz. Bu kadar basit.
Tamam yazıyorsunuz ama bunların bence topluma mal olması çok yanlış yani.
Ama ha şu var, bir dakika dinle ya. Tamam, toplum zaten kendisi ne topluma mal olması. Orada biz böyle uzaydan inmedik.
Ya bir şey diyeceğim.
Yani seni izliyoruz, televizyondasın.
O entry'leriniz, o entry'leriniz ta Amerika'daki bir insan bile okuyabiliyor.
Tamam, o enter. Okuyor.
Mesela benimle ilgili kötü bir şeyin ortaya çıkmasını ben istemem.
Ben de ta Amerika'daki insan olarak.
Her ünlü istemez. Bir bakıyoruz orada onu dallandıra bullandıra öyle bir şekillendiriyorsunuz ki sanki o adam öcü ya da sanki o adam bilmem ne.
Ya Ajdar inan, inan bak ben Amerika'dan seni tanıyan biriyim.
Yani böyle yapıyorsunuz.
Yani çok uzaktan bir yer.
Aklından imansız.
Ben tele, Türk televizyonunda izlemedim. Amerika'daydım sen çıktığın sırada.
Anladım, çok teşekkür ederim.
Ve orada gördüğüm betimlemeler, tamlamalar, portre çizimleri ile şu anda gördüğüm arasında böyle bir mübalağa yok.
Bir fark var yani.
Yani
Maalesef
Aynı mı yani?
olduğun gibisin.
yok.
Bir fark var.
Yok. Hayır, ah keşke olsa.
Göründüğün gibisin.
Bak ben şuna inanmak istiyorum.
Süper ya, süper.
Yani
Süper.
bak şimdi bu bizim Mahir Borat isimli bir karaktere böyle bir referans oldu.
Kazakistan'da değil mi?
Kazakistanlı Borat, e, Sacha Baron Cohen denen bir komedyenin yaptığı, daha evvelden de canlandırdı.
İngiltere'li.
İlk başta böyle Arnavut olarak başladı, Moldovyalı. Sonra Kazağa bağladı.
Alici falan ya.
Çünkü e, referansı Mahir. Biz açık konuşmak gerekirse çok güldük o siteye. Yani orada böyle bir hayranlıkla bakma. Hani on bin dolar var, veren vardır. Ama biz güldük. Yani orada bir sempatiyi yaratan bir şey varsa o onun komik olmasıydı.
Mizah espri var, var.
Ama evet. Netice itibariyle e, Mahir'in bununla alakalı bir sorunu var gibi görünmüyor.
Evet.
Biraz da belki o işten bayağı para kazandığı için yok.
Ne olabilir?
Ama sen ne kadar kazanıyorsun bilmiyorum ama.
Sen yolun başındasın Ajdar.
Ben internetten tek lira kazanmadım.
Bakalım sen neler kazanacaksın.
Yani internetten ne bileyim daha web sitemi ileride açmayı düşünüyorum.
İşte farkındayım.
O da belirli bir yere geldikten sonra bir şov programı, ne bileyim bir e, işte kaset olayı olduktan sonra onu açmayı düşünüyorum.
Sen bu show programı biraz önce Mehmet Ali'nin yerine de oturdun. Hakikaten yani e, Mehmet Ali mi rakip? Yani hedef, herkes bir hayatta hedef koyar.
Hayır, hayır, kesinlikle o benim abim, üstadım. Çok takdir ediyorum ama e, herkesin hayatta yapabileceği bir e, şeyler vardır. E, bu kapasitemi ben zaten gösterdim. Türk halkı her şeyi biliyor. E, yapabileceğime de inanıyorum. Yeri geldiğinde herkes her şeyi görecek zaten. Yani saklı gizlim yok bu sözlük yazarları gibi.
Ben bir örnek üzerinden devam edebilirim. Bu Borat meselesiyle alakalı olarak.
Açıkçası ben e, şuna inanmak...
Seni sözlükten ben bile kurtaramam artık.
Evet.
<laughs> Yazsınlar, boş ver.
Ya Ajdar, açıkçası ben şuna inanmak istedim.
Anladım.
Şöyle, yok anlamadım, dur daha başlamadım.
Güzel espriydi.
Ha, tamam. Daha iyisini yapacağım sana. Şimdi şöyle bir durum var. Bu Borat karakterini canlandıran kişi bir rol yapıyor. Buna prank journalism deniyor. Yani birisiymiş gibi yapıyor. O birisiymiş gibiliğiyle insanların üzerine gidiyor. İnsanlar bel veriyor. Komik durumlar oluşuyor. Yani basit bir ironik durum yaratıyor.
Kim bu?
Ben e,
Kim bu? Borat?
Gora.
Borat karakteri. Ya çok da sevdiğim bir karakterdir.
Oo, ben onu yıllardır yaptım ya.
Ha.
Senelerce ben o işi yaptım zaten.
İşte ha ben ona inanıyorum, evet. <laughs> Fakat şöyle bir şey var. Ben bu gece şöyle bir şey fark ettim. Ya şunu istiyordum, canı gönülden istediğim şey şuydu. Sen de öyle birisi olasın ki numara yapasın. Yani numara yapsan böyle çıksan ortaya desen ki ya ben şu popüler kültürle bir dalga geçeyim. Şu pop işte şarkıcısı gibi olma tavırlarıyla bir dalga geçeyim. O hani böyle insanın içinde zeplin gibi şişen bir ego.
Ne yazık ki onu hiç ummayın. Yok yok yok.
Ve gerçek çıktın.
Cümlenizi bitirmeden benim kişiliğim neyse odur. Ben yalan söyleyemem. Ben neysem oyum. Yok yazık. Size, size hak veremeyeceğim burada.
Peki başka bir şey daha söyleyeyim.
Yani bir dakika, bir dakika.
Size hak veremeyeceğim, üzgünüm.
Dur hak verme verme. Şimdi daha diğer ucunu söyleyeyim.
Tabii.
De- demin e, dile getirdi. Ben de e, yani şeyi her zaman Reha Bey'i her zaman şey zannediyordum. Yani o, gerçekten o canlandırdı. Çünkü sana ne kadar böyle ha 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 ho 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 yapıyorsa insanlar, Reha'ya yüz kat daha fazlası, Reha diyorum kusura bakma.
Estağfurullah.
<laughs> ee, çok daha fazlası geliyordu ve fakat ben bu akşam kendisiyle tanıştım. O biraz daha işin rolünde. Yani daha böyle bir lansmanda sen daha gerçeksin. Yani dilerdim ki sen ya, sen sahte ol, <laughs> gerçek ol.
İşte buldun, bak doğru yolu buldun şimdi. Hayır, doğru yolu buldun bak. Doğru yolu buldunuz. Siz daha gerçeksiniz dedi. Ben sanatı içten gelerek dedim, zikrederek yapıyorum.
Peki bir şey daha söyleyeyim. Daha ne diyeyim ya? Ajdar bir şey daha söyleyeceğim. Geçen hafta burada seni aldılar. Karşı dediler ki işte sanatçı şöyle olmalı, sanatçı halk sanatçı derse sanatçı olursun.
Reha Bey.
Sanatçı olabilmek için işte senin söylemen gerekmez, başkaları söylemesi gerekiyor falan. Böyle bir sanat terimi yok. Tabiri yok ortada, yani hem fikir olunmuş, mutabık olunmuş bir şey yok.
Var.
Yani sanatçıyım dediğin anda sanatçısın abi. Bunu bil. O açıdan,
Buna bir...
Teşekkür ediyorum.
ha o açıdan herhangi bir sorunun yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ve fakat bir dakika bir dakika.
Buna bir açıklık getirelim, dur. Sanat ne demek, sanatçı ne demek?
Aa, Ha şimdi ortada buna karar verebilecek bir merci yok. Yani sanat tarihi okuduysanız, sanat teorisi okuduysanız, estetik teorisi okuduysanız bununla alakalı net bir e, kriter olmadığını bilirsiniz.
Ama buna açıklık getirelim kriter olarak bence.
Yani hani mesela şöyle söyleyeyim.
İki kriter.
Siz devlet sanatçısısınız değil mi?
Evet.
Şimdi mesela devlet kimin sanatçı kimin sanatçı olmadığına karar veremez.
Ama bizim devlet sanatçılarımıza
Yani ver, veremez olduğunu en azından söyleyen bir teorisyen grup var.
karar veremediler sonunda biliyorsun.
Yani sanatçı diyorlar ki niyetle alakalı bir şeydir. Ya da sanat bir konteks içerisinde anlam kazanır.
Mahir, e, Ajdar, Ajdar sanatçı mı?
Şöyle bir durum var. Ajdar sanatçı tabii ki şu sebepten dolayı sanatçı.
Yani söylerse olabilir diyorsunuz siz.
E, tabii ki e, bu ben de demiyorum, bu bir sanat teorisyen yani.
Yani ben sanatçıyım derse sanatçıyım tamam.
E tabii bunu, bu da benim şeyim değil. Hani keşke ben söylemiş olsaydım bunu ama bu halihazırda sirkülasyonda olan.
Terim olarak, yani sözlük terimi olarak söylüyorsunuz siz bunu.
Hayır, söz, sözlük terimi olarak söylemiyorum. Sanat tarihi ya da sanat e, teorisyenlerinin söylediği şeylerden birisi, bu akımlardan birisidir.
Hı hı.
Denir ki sanatçı niyetini, yani ben sanatçıyım diyen kişinin sanatçı olup olmadığını yargılayabilecek bir üst mecra ya da kurum ya da böyle bir şey yoktur.
Kimse karar veremez.
Yok. Peki.
Ha şimdi Ajdar çıkıp derse ki ben sanatçıyım, sanatçı da he, daha da başka bir şey söyleyeyim.
Ama sen çok akademik konuşuyorsun.
Tanıyabileceğimiz, ha akademik konuşuyorum tabii.
Evet ama yani bir şeyin çok talep görmesi, izlenmesi sanat anlamına veya sanatçı olduğu anlamına gelmiyor ki.
İşte ama bu, bu şeylerden bir tanesi Ajda Hanım.
Ajdar sanatçı değil mi Ajdar?
Bu görüşlerden bir tanesi. Yani ortada hemfikir olunmuş böyle bir tane şey yok. Hani bu sanatçıdır. Evet bu ve buna böyle bir damga kaşe basmakla yükümlü bir yer yok.
Peki bir şey söyle. Bir şey söyledi. Ajdar bu şartlar altında sanatçı mı sana göre?
Ben sizlere bırakıyorum o takdiri.
Sana soruyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır, çünkü benim e, bu, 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 evet şöyle bir şey söyleyeyim.
Süperstar'a sor. Senin gibi bir sanatçıya sormak istiyorum.
Bunun için, e, hayır, şöyle biraz evvel söylediğim sözle sizce sanatçı mıdır o zaman siz cevap verin buna.
Ajdar çok önemli bir söz. Çünkü burada ama ben sanatçı değilim ki söyleyeyim.
Hayır, söylersiniz çünkü ama burada hepimizin kendine göre bir takdir hisleri var.
Ben sanatçı değilim, ben zavallı bir gazeteciyim. Ajdar sizce sanatçı mı? Ya da sanatçı olmaya namzet mi?
Ben size soruyorum. Peki.
Peki bir şey soracağım.
Daha çok izleyenlere keyif veren,
Bana sor, bana.
Peki tamam, teşekkür ederim.
eğlendiren şeyler bunlarsa,
Sen, senden yanayım ben. Senden
Tamam, teşekkür ederim.
bu olaylarsa, e, interneti arz ve talepse illa sanatçı oluyor kavramı veya anlamına gelmiyor. Dolayısıyla sanatçı olmak demek bir altyapı, bir temel yapı, bir kariyer, bir akademik kariyer veya alaylı. Ama bunların ikisi birden varsa çok da bingo tabii. Ama bu arada da sanatçı demek için insanın yıllarını, bir zamanını vermesi ve insanlara kendini kabul ettirmesi gerekir. O yüzden şu anda da belki çok başında.
Yani bu şu anda doğru. Mehmet Ali Erbil bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben Ajda Hanım'a, Ajda Hanım'a, e, Ajda Hanım'a teşekkür ediyorum ve şöyle diyeceğim.
Bir, bir, bir.
E, geçen hafta demiştim ki ilk e, yeni öğretmen olan birisiyle otuz yıldır öğretmenlik yapan birisi arasında ne fark vardır?
Peki.
Aslında ikisi de öğretmendir. Bir tanesi daha bilgedir dediniz. E, şu an sizin anlattıklarınız zaten o terimin içerisinde.
Bravo.
Ben bir sanatçıyım ama beni bir ilkokul öğrencisi olarak düşünün. Yeni adım atmış.
Evet.
Ama diğeri bir üniversite öğrencisi ya da yeni öğretmen olmuş veya otuz yıllık
E, Ajdar belki
Bir
öğretmenlik
biraz fazla
müdahale etsem.
yapan bir insan.
çılgın
Bu sanatla alakalı
Peki, devlet, konservatuvar, peki konservatuvar mezunu olan Mehmet Ali Erbil'e sormama izin verir misin seninle ilgili?
hareketlerinden dolayı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki tabii ki.
Oh, oh öyle değişti ki kriterler artık görüyorsunuz ya. Sanat, sanatçılık. Yani sanatın, sanatçının oluşması için bir takım kriterler vardır. O kadar da ben çıkıp sanatçıyım demekle sanatçı olunmuyor. Bir üst mertebe, buna bir üst kurulun karar vermesi gerekmiyor. Yüzyıllardır, binlerce yıldır bir takım kriterler var.
Tabii ki.
Bir estetik olgusu var. Bir şeyin bir sanat olgusu olabilmesi için, bir sanatçı olunabilmesi için bir takım kriterler var. Bunların en başında estetik bir olgu taşıması gerekiyor.
Tamam. Ben hemen bir şey söyleyeyim. Şimdi yirminci yüzyılın başına gelelim, dönelim. Post Duchamp krizi dedikleri bir şey vardı. Yani Marcel Duchamp denen kişi ilk kez sanat olgusunu sorgulamış kişidir. Ortaya bir tane fountain dediği, yani işte çeşme dediği ve bir tane e, bulunmuş sanat olarak tabir edilen bir şey koyuyor. E, rezervuar koyuyor.
Evet.
Ve diyor ki bu sanattır. Ve bu dakikadan sonra sanatın ne olup olmadığı zaten tartışıla gelen.
Tartışılıyor.
Yani şu anda bu geçen sene ortaya çıktı, acaba sanatçı nedir ne değildir ile alakalı bir şey yok. Ha şunu söyleyebilirim. Ee, sanatçı olduğuna inanıyorsa sanatçıdır. Hangi kontekst içerisinde olduğu önemlidir bazılarına göre. Ama temelinde ha ben sanatçıyım diyorsan sanatçı. Ama kaç kişi takip ediyordur? Yani sanatçı konteksti içerisinde kaç kişi takip ediyordur? O önemli. Mesela derler ki e, bir Yunan vazosu eğer bir müzeye koyarsanız sanat eseri olarak bakılır. Ama içinde eğer şarap taşıyorsanız o bir testidir. Şimdi senin durumunda şöyle bir durum var. Sen sanatın, yani kontekst içerisinde sanatın da mı varsın, yoksa senden böyle bir istihza, alay konusu çıkarmaları sebebiyle mi varsın?
Sanatım olduğu için ben varım.
Ha işte ona sen karar verebiliyorsun.
İşte ona nasıl karar veriyorsun?
Evet, sanatım olduğu için ben varım.
Ama biz hemfikir değiliz.
Sa sa şey, hemfikiriz.
Hemfikir değiliz dediler.
Hayır hayır hemfikiriz.
Yani
Bakın,
Peki bir tartışmaya girdim çünkü burası...
biz kendi kendimizi jüri üyeleri yapıp tamamen toplumu ilgilendiren bir olayı irdeliyoruz ve çok yanlış yapıyoruz. Sizleri bile seçen birilerinin olması gerekiyor o zaman.
Doğru.
Siz bu konuda kendinizi nasıl yetkili hissedip de Ajdar'ı dört yıldır binlerce gencin katıldığı yarışmada birinci gelerekten şu an karşınızda onu dahi ele alıp parçalamaya çalışıyorsunuz.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bu çok büyük bir hata. Ortada nane var. Ortada çikita muz var. Alın başarınız internet.
Size
Daha neyi de irdelenecek ne var ortada?
Hayır,
Ajdar, Ajdar bir saniye.
Ya
sanatçı bir şey
Ben
ol, oluşum var
olarak.
diyorum ki ben sizi önce...
ortada. Hayır, oluşum oluşmuş zaten.
Bir dakika bir Ajdar. Önce ben sizi Allah'a sonra da Ajdar'a havale ediyorum.
ya şimdi beni Allah'a havale ediyorsunuz da bu benim uydurduğum bir kavram değil.
Peki bir saniye.
Ya bir dakika.
Ben de sizi Aristo'ya havale ediyorum çünkü estetik ile alakalı şeyi ben diyorum.
Şu anla... Ya tabii ki çok...
Yani estetikle alakalı olan kavramlar Aristo'nun.
Ee, Mahir Bey, bu konuda sizin derin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ne konusunda? Sanat mı?
Ee, yani Aristo, Allah'a havale edilme, Aristo'ya havale edilme vesaire.
Ne şeker ya. Bu kadar cool çok.
Vallahi bazı şeyin
Ee,
Sanat.
bazı şeyin gırgır olmaz. Örneğin Allah'a havale etmenin gırgır olmaz. <laughs> Allah havale ettiğin zaman işin içinden çok kötü şey çıkabilir. Ama sanat konusunda yani Mehmet Ali Erbil kardeşim güzel söyledi. Yani sanat herkes olmaz, olamaz. Herkes Reha Muhtar da olmuyor.
ya ben bir şey söyleyeyim. Benim liderliğimi Mahir elimden aldı.
Herkes Mahir Çağrı da olmuyor.
Cool adam olarak.
Ama e, yani insanlarda bazı yetenekler vardır. Kısıtlıdır. Hayatın belli bir döneminde bir şeyle çıkabilir ya da ölene kadar kaybolup gider. E, çıkarsa sanatçıdır. Yani sanat nedir sanat? Ne anlamda sanat? Bir şey üreteceksiniz, bir şey yapacaksınız ve toplumda sizi izleyecek, beğenecek.
Ben bravo.
Tutturduysan güle güle. Tutturmadıysan haydi yallah.
Yan Mahir.
Demek ki konteks meselesine dönebilirim. Hemen.
Çocuğun adı neydi?
Ajdar Öküz.
Bir şey söyleyeyim. Çok pardon.
Tabii tabii.
Şimdi bakın. Şimdi Türkiye'den bana film teklifi geldi. Mehmet Ali Erbil'in oynadığı da bir filmdi. Ee, Hemşo'ydu sanırım. Oradaki rol Türk toplumunda uygun görülmeyen bir roldu. Parası da iyiydi. Kabul etmedim. Yani sanatçı olabilmek için iyi de vermek lazım. Topluma iyi bir lansede bulunman lazım.
Ama sizin zaten Mahir Bey paraya ihtiyacınız yok ki. Gayet iyi para kazanıyorsunuz.
Para benim değil. Evler de benim değil.
Evler.
Yaratıcının, sahibin, yani beş dakika sonra ölürsünüz, hepsi başka yere kalır.
Nereye bağışlayacaksınız onları merak ettim.
Onun için
<laughs> İnternete.
çok güzel, hiç merak etmeyin, çok güzel yerlere gidecek.
Sanal ortama bağışlıyor.
Bir de şöyle bir şey var, konteks içinde dedim ya. Sen e, William Hung'ı biliyor musun? William Hung.
Duydum.
Ha.
Evet.
İşte mesela senin durumuna benzer bir durum Amerika'daki American Idol'da yaşandı. Yani böyle bir tane çocuk çıktı. O ön elemelerde kötü, Hintli değil, yok uyduruyorsun.
Hintliydi galiba o.
E, Asyalı.
Ya Vince Az.
E,
Hayır yani internette yine yazıyor.
yok yok. Asyalı, Asyalı, Asya asıllı.
İngiltere'nin Ajdar Anığı diye geçmiyor mu? O çocuktan
Peki çıktı.
İngiltere'nin değil, Amerika'nın Asya...
bahsetmiyor.
Ya o inşaat mühendisi değildi. Pardon, o inşaat mühendisi, sen makine mühendisisin. O çocuk çıktı, oynadı, dans etti. Dediler ki çok kötüsün. O dedi ki ne yapayım? Ondan sonra dedik, dediler ki evet çok komik, ilginç bir çocukmuş. Hadi bunu ortaya çıkartalım. Kendisi oynasın, dans etsin.
Yani sen şimdi Ajdar'a kötü müsün diyorsun?
Kötüsün demiyorum. Ajdar kendi nevi şahsına münhasır bir örnek değil demeye çalışıyorum. Yani bunun çok benzeri, bunun benzeri Danimarka'da da oldu. Ee, Herman neydi ismi? Huisburg muydu? Öyle birisi. Yani
Ya bu normal bir şey yani ille ta sınırlarımızın çok çok uzağında bir yerde çıkabilir.
yani başarılı olamadığı halde,
Sonuçta hepimiz Allah yapısıyız.
evet,
E bir yerde benzeri çıkabilir. Yani bu varsa diye şimdi Ajdar'ın burada sıradanlaşması mı gerekiyor Türkiye'de?
sıradanlaşmıyorsun. Yani bir örneğisin diyor.
Ben de ben de
Sen sıradan değilsin Ajdar.
Bir örnek.
arkadaşlar
Yok yani ne bileyim.
Sıradan olsan böyle konuşulur musun canım?
Türkiye'deki örneği.
Ben o çocuğun dansını gördüm. O çocuğun dansı... Teşekkür ederim. O çocuğun dansını gördüm. Kendi dilinde hol falan bir şeyler yapıp yerlere yatıyor. Şöyle yapıyor. Bugüne kadar ben dört yıldır dans ediyorum. Yere yattığımı gördünüz mü? Yani o da ilk iki saniyede yere yatıyor. Şimdi bunun ne benzer özelliği var? Tamam benim destekçimsin öyle diyorsun. Çok teşekkür ediyorum ama ne yazık ki ben o çocuğu hiçbir şekilde tırnağımı bile ona benzetmiyorum.
Abi yani yere yatıp yatmama değil bu işin baremi. Yani ya, yere yatınca iyi oluyorsun, ayakta böyle yapınca daha iyi oluyorsun diye bir şey yok.
Ama dans şeklidir. Şimdi dans şeklidir bakın. Dans şeklidir. Dans şekli yere yatıyor.
Tamam da dans dediğiniz zaten bir maymun gibi hareket etmedir yani. Temelinde böyle dansın çok...
Ajdar, Ajdar.
Hayır hayır. Maymun gibi derseniz hiçbir sanatçı sanatçılık yapmaz o zaman.
Ben pardon pardon. Ajdar. Bak ben Tan Sağtürk'ü birkaç kere seyrettim.
Ya yani maymun gibi değil, çok manalı bir hareket değildir.
Ve birkaç kere de yere yattığını, yaptığı hareketlerde Tan Sağtürk'ün yere yatarak birkaç tane hareket yaptığını şahit.
O balet. O balet ne yazık ki ama yeni baş...
Anladım. Yani hani biz yere yatması, yere yatması onu yermemiz anlamına mı
Balet yatar.
Denizciğim,
geliyor?
Hayır bir şey diyeceğim.
Denizciğim, bir saniye. Denizciğim, Ajdar'ın e, koreografisi Tan Sağtürk gibi değil. Yani bunu kabul etmek zorundayız.
Şahsına münhasır.
Evet yani elma ile armutu yine karıştırdım.
O değişik bir koreografidir.
Peki ben bir şey...
Muz Gölü Balesi. Sevgili seyirciler, şimdi Ajdar'dan Muz Gölü Balesi'ni izleyeceğiz efendim. Ve Ekşi Sözlük. Seni dinliyoruz. İnternet, iki tane selebriti, internet selebritisi. Ekşi Sözlük'te bir internet selebritisi olarak ortaya çıktı. Neler söyleyeceksin? Bir kere internetten mutlu musun?
İnternetten çok mutluyum. Bu aralar çok iyi. Ya <laughs> internetten mutluyuz çünkü böyle e, kendimizi göster... Yani şimdi bu örneklerden birkaç tanesi. Kendin olabildiğin ve böyle herhangi bir regülasyona, bir üst kurulun beğenisine de tabi olmadan kendin olma imkanı veren bir yer. Ha bu çok iyi sonuçlar çıkarır, çok e, kaliteyi arttırır diye bir şey yok. Sadece kendin olabilmek için bir fırsat veriyor ya da başka birisi olsan dahi başka birisi gibi olmak için bir fırsat veriyor. Yani gösterip, kendisi gösterip görünebildiğiniz bir yer oluyor. Ha, öyle olunca e, yani bu, bu bizim bilhassa da hani böyle seksenlerde yetişmiş e, T R T bir
Evet, rahat. Vize yok, şey yok. Güzel.
Kuşak için
e, çok önemli bir şey. Çünkü bizim hiçbir zaman bir sesimiz olmadı ve olmaması ger- e, olmaması
duygunuzu anlatıyorsun. Peki o zaman farklı farklı insanların olması da bu internetin özgürlükçü ortamında doğal değil mi? Normal değil mi? Ajdar'ın olması, Mahir'in olması.
Tabii normal.
ya gayet normal çünkü bu icat edilmiş birisi değil. Yani bu internet sayesinde Ajdar var olmadı. Ajdar zaten vardı, böyle serbest olarak salınıyordu. Biz kendisine denk geldik.
İnternet bir destek oldu.
Destek oldu.
İnternet e, destek.
Bir de Ajdar'ı alkışlayalım. Ekşi Sözlüğü alkışlıyor muyuz? Ekşi Sözlüğü alkışlıyor muyuz?